Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pırasa yemeği yapacağım. 1,5 kilo pırasa ile yapacağım. Pırasalarımı yıkadım, temizledim. Şimdi bu şekilde keserek tencereye dizeceğim. Evet, kestiğim yerlerinden tekrar birleştirerek bu şekilde tabana dizdim. Üstünü de aynı şekilde pırasalarım bitene kadar de dizeceğim arkadaşlar. Havuçlarımı da yıkayıp soyduktan sonra şimdi onları da dilimleyeceğim. 2 tane orta boy, tercihinize göre havuç yeterli. Yarım su bardağı yıkadığım pirincimi de ekliyorum. Yarım su bardağı kadar da sıvı yağ ya da zeytinyağı tercihinize göre. Tuzumuzu da ekliyorum. Suyu için 2 yemek kaşığına yakın salça, biraz da pul biber ekleyeceğim. 3 su bardağı su ekleyeceğim. Önce salçasını eritelim. Evet, suyunu da ekledim. Kapağını kapatıp ocağa alacağım. Önce harlı ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Ara sıra kontrol ederek hiç karıştırmadan 1 saate pırasa yemeğimiz hazır oldu arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.